Evet arkadaşlar, bugün sizinle korsanların savaşı oynuyoruz. Evet, bu gemiye binelim.
Ne korsanı ya, gemi savaşı.
İşte gemi savaşı da diyebiliriz ama ben bir türlü bilemiyorum.
Bay bay.
Ayaz sen orada beni bekle, ben gidiyorum iki dakikaya.
Orada siz ikiniz konuşuyorsunuz da ben atladım bile ya.
E zaten biz de atlıyoruz Allah'ım yarabbim. Evet şuradan.
Allah'ım ya Rabbim A G L G.
Lan!
Oraya girdim.
O ne?
Tamam geliyorum, dur.
Oldu. Oldu, şimdi çok şaşırdım.
Dön. Dön lan. Nereye gidiyorsun? Dur bekle.
Dur sana doğru geliyorum.
Orada kal. Orada kal. Ben de gemilerin savaşındayım.
Küfretmeyin. Küfretmek yasak.
Yoksa video izlenmez.
Aynen. Hadi bakalım. Çık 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 çık. Evet.
Tabii şu an seni fırlatıyorlar ya. Bir şey olmaz.
Bakalım.
Ben de devam ediyorum ya bunu değil.
Aa.
Kaka.
Gidiyoruz. Korsanım. Oradalar maviler.
Kaka.
Saldırın. Düştü. Evet yine düştü.
Kaka.
Hadi devam edelim.
Ya oğlum bir kere de Hello Neighbor videosu çekelim ya. Bu ne?
O zaman ki herkes korkar ve kimse izlemez. Sıfır beğeni.
Hey ben de bileceğim kardeş. Kardeş gitme. Kardeş ben yok. Ayhan gel.
Kaka. Kaka.
Allah'ım ya Rabbim, ben geldim bile sizin yanınıza kardeşim.
Ya ya senin Allah belanı versin, bekle.
Hani?
Ya senin Allah belanı.
Ayhan ben gidiyorum. Ayhan gel gemime gel atla.
Allah al.
Gel gemime atla. Evet sanırım Demir geliyor. Demir geldi.
Ben de geliyor hocam. Bekle.
Bin, bu benim gemim.
Çıkalım bakın. Hangisi?
Bu hemen dur. O da
Oğlum.
Kamen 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 kamen.
çarpışmış şu. Şu.
Ne haber abi?
Gemiden oraya, gemiden oraya, gemiden oraya. Ne böyle ya?
Anne hangisin abi?
Oyalama mı?
Hadi gidiyoruz. Geldin mi?
Kaka. Ben neden her cümlemin sonunda kaka demek zorundayım? Bu ne ya?
Evet değil mi yani? Her cümlenin sonunda
O zaman da bomba diyeyim. Attım çünkü.
bomba mı? Allah'ım ya Rabbim, sizin yanınıza geldiğim an düştüm ya, bu ne?
Evet şimdi de arkadaşlar Demir Ablay'ın
Ben de çok gıcık oluyorum. Telefonu kırıyordum.
Demir Ablay'ın yanına gidiyoruz şimdi.
Ben gıcık oldum.
Aa bak mavi.
Gıcık gıcık gıcık.
Mavi.
Aa Rüzgar burada. Ne, ne arkadaşlar, Rüzgar diye bir arkadaşımız var.
Arkadaşlar şu anda dört kişiyle birlikte oynuyoruz.
Kaka. Bak şuraya geç. Şuraya geç.
Kanka.
Şahane, kimse öldüremiyor öyle yerlere. Kimse bakmıyor. Ayaz.
Hangisi şu mu?
Şu bu, kırık yere. Kimse bak, Allah belanı versin senin.
Allah!
Ne diyorsan de.
Çabuk gelin. Çabuk. Çabuk gelin. Atla.
Deniz atla, öl öl.
Evet öldük Çünkü başka bir seçeneğimiz yoktu.
Hadi. Evet, ölmek için başka bir seçeceğiniz
Yoksa yine ölürdük kaka.
Ben hala doğmadım.
Yine kaka, yine kaka, yine kaka, kaka.
yoktu. Allah'ım ya Rabbim.
Aynen bak.
Bak buradayım abi.
Yine başlatalım işte.
Her cümlenin sonunda kaka demek zorunda mısın Arhan?
Pipiyle başlatalım o zaman. Hayır.
Bir şey bağlamıyoruz arkadaşlar. O zaman şuna gelelim.
Buna buna ben buradayım.
Ne big gibi ya, ben oyundan çıkacağım.
En
Hadi bay bay.
Neredesin ya?
sonda.
Aşağı bay bay.
Evet, o gitti.
Ay.
Arkadaş.
Abicim sen.
Geldik.
Bin o gemiye.
Hangisi?
Bak.
Şu an beni görebilirsiniz. Ben oyuna geri girdim.
Ya gemimi boğultmuşsun.
Oyuna geri girdim. Oyuna geri girdim ve hala maviyim.
Gemim su dolu, gel gel, gemim su dolu, çok iyi.
Ben de mavi lazım.
Bir dakika. Sen hala buradasın. Allah, boyun bozuldu.
Evet ben ilerlemek zorunda kaldım.
Ben de o zaman.
Yoksa beni öldüreceklerdi.
Jeep elliyi aldım. Jeep elli. Bu ne ya? Jeep elli gitmiyor.
Kalk.
Jeep elli gitmiyor.
Evet, şuradan gidelim.
Jeep elli gitmiyor.
Şuradan merdivenimizden çıkalım. Arhan'ın yanına gidiyoruz şimdi.
Jeep elli gitmiyor.
Arhan'ı almaya. Hadi bakalım bir otursak.
Benim küçük bir teknem var.
Kakaya de çiş diyelim.
Teknemle gezerim. Yani ne çiftliği?
Aa leylek.
Ne leyleği? Leyleğin L'si var o.
Ay. Anam.
Allah'ım yarabbim bir top
Sus mu?
Allah, nereye gidiyoruz ya?
fırlatıyor zaten. A, a, a.
Lan gemi burada.
Abicim ben geliyorum hızla.
Şu gemi.
Allah'ım ya.
Ben hızla yaklaşıyorum.
Yaklaş yaklaş. Limonatamız var.
Ya limonata mı? Hadi gelirim.
Oo.
Ben sizi keserim. Nerede?
Küfür etmek yasak mı diyorum abi?
Önümde bir tane küfürcü abi var.
Evet şimdi.
Lan küfür değildir, argodur.
Argo kelime. Lerin geldim.
Aa ben neden oradayım? Ölmedim.
Şu bota binelim.
Bana beni dik bir bakın.
Abi bu ne biçim sürüş ya?
Bakın arkadaşlar ben ölmedim. Ama sen öldün.
Bak benim gibi düzenli düzenli sür.
Evet, Hasan'ın Arhan da ölecek.
Allah'ım yarabbim, burada savaş başlamış. Ben buradaki dev gemiye mi bineyim mi binmeyeyim mi anlayamadım.
Öldürdüm kendimi. Oo.
Abi biz onu bilmiş.
Zıpla zıpla.
Allah'ım yarabbim yapma.
Tabi tabi
Birazdan öleceğim zaten.
Damatoza ne ya? Taykutas o.
Allah'ım yarabbim, biri benim kafamı uçuracak galiba.
Ayaz senin gemine bineceğim.
Hayır, gemim battı.
Ayaz sen niye havadasın?
Ben çıkıyorum abicim oyundan.
Arkadaşlar ne yapıyoruz bilmiyorum ki ben de.
Kumsalda düşülür mü? Bu arada arkadaşlar kumsalda düşülür mü?
<laughs> Ay,
Bak bakın kumsalda düşülür mü? Bu ne saçma bir şey ya?
görmüyorlar Arhan.
Ne?
Görmüyorlar.
Ne görmemesi?
Evet, görmüyorlar.
Ne böyle mi oluyormuş video? Çıkacak mı? Çıkacak mı? Video bitecek mi?
Yok yok.
Ne yapıyorsun sen?
Kendimi öldürdüm arkadaşlar çünkü oyuna bir şey oldu. Evet, devam edelim biz hemen.
Hiç devam etme.
Ben bir gemiyi parçalıyorum.
Videoyu YouTube'a yükle. Ayaz'ın şapşallığı yaz. Ayaz'ın şapşallığı yaz hadi.